Şimdi böyle bir yere geldik. Burası Sakarya Nehri'nin denizle buluştuğu yer. Şöyle güzel bir manzarası var. Burada bir plajı var. Bayağı uzun. Uzuncana bir plaj. Bu bağlandığı yerden gemici tekneleri işte denizden, açık denizden geliyor. İleride nehirde sağlı sollu olarak tekneleri koyuyorlar. Çok güzel balık restoranları var burada. Buraya da bir şeyler yapıyorlar. Sanırım liman gibi bir şey yapacaklar. Çünkü ta şu karşıda da, şurayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada da bir tane liman var. Ee, plajlar var. Plajların orada yani böyle set set dalga kıran gibi kayalarla oluşturulmuş liman gibi, liman tarzında böyle şey yapmışlar. Kayaları koymuşlar. Öyle şeyler gördüm. Garip yani. Hani bunların tam amacı liman mı yoksa tam dalga kıran olarak mı kullanıyorlar bilmiyorum.
Birazcık da şimdi şu uca gidelim. Uca bakalım. Peki güzel mi? Oh, iyi oldu be. Biraz deniz havası aldık. Kendimize geldik. Şimdi güzel deniz eşliğinde şöyle bir yer var. Burada çay falan içeceğiz. Bence gelirseniz buraya uğrayın. İsmi Deniz Restoran. Buranın en güzel manzarasına burası sahip. Sanırım burada da bir çalışma yapıyorlar. Yani Haziran'ın ortalarına doğru burası biter. Böyle denize karşı sıfır. Çok güzel bir vakit geçirme şansınız olur. Ne güzel gözlerin var senin. Ha? Bak bakayım bana. Maşallah.
Abi sen otur aşağıda. Aşağıda otursun.
Ben hamsi yiyeceğim. Sen? Ali.
Tamam ben hamsi yiyeceğim mi?
Yok, yemeyeceğim ben hamsi.
Vermem bak tabağımdan.
Bir tane tat tadımlık verirsin ya, vicdansız
Hı.
Vermem.
değilsin.
Yok öyle bir şey yok.
Aa.
Vermeyeceğim. Ben bir... Burada Yunus var, çok güzel atlayıp duruyor merak.
He Ali burada bir Yunus var ha.
Şuradaydı. Buradan gitti o böyle böyle.
Aha.
Yok.
Maskem koptu lan.
Kıyıya çok...
Çay varmış yine.
Ben de bir şey alayım ya.
Açık mı?
Sodan var mı?
Var var var.
Ben de çay istiyorum.
Ee, limon suyun var mı? Limon.
Var var.
Soda, limon, tuz.
Ya aa, o bak bir daha atlayacak şimdi bu tarafa.
Nerede?
Bak bak.
Aa.
Aa evet gördüm.
Yunus mu var?
Onu izliyorum sabahdır. Evet, çok güzel. Bak şimdi önde atlayacak, bir önde atlayacak. Böyle sıra sıra bir o tarafa gitti, bir bu tarafa geldi. Şimdi gene atlayacak. Bak, şimdi geri döndü.
Buradan da bir yere gitmiyor ha ne varsa.
Evet, burada dönüyor.
Demek ki orada bir şey var, balık falan var. Avlanıyor.
Tamam, hamsiyi bir porsiyon yaptırıyor.
Evet.
Ben tamam.
Başka.
Ben çay içeceğim.
Ha, Yenimahalle diye öneriyorlardı zaten burayı. Murat abi de önerdi.
Evet burası işte. Yenimahalle restoranları. Şey, kıyı dediğim yer de var işte burası.
Şimdi bir şey soracağım ben. Bizim sigaralarımız var, çakmağımız var mı?
Benimkinin içinde var.
Evet, ne aldıysa.
Benim telefon. Ali Hoca hala sakız çiğniyor sabahtan beri.
Hocam çenem ağrımadı mı ya?
Şeyin çene egzersizim bu. Alıştım şeyde, Ramazan'da yemekten sonra böyle uzun süreler çiğnemeye alıştım.
Sen sadece sen yemek yiyeceksin galiba. Ben önüne koyayım seni.
Sakız önemli ya.
Ben beş dakikadan fazla çiğneyemem.
Oo, işte beş dakika.
Nasıl buldunuz burayı? Hoştu.
Ele hoş.
Ela hoştu.
He.
<laughs>
Ama hiç halim yok işte.
Güzel güzel.
Oraya ne yapıyorlar acaba ya?
Şeyi bakıyorlar işte.
Dalga kıran.
Dalga falan.
Ha, dalga kıran mı o?
Hmm.
Diğer tarafta da var. Ama çok saçma yani dalganın... Ha, gerçi şey galiba rüzgar genelde oradan esiyor.
Buradaki şeyi onu biraz uzatıyorlar.
Onu bu tarafa doğru kırmak için.
Hı hı.
Yani buradan tekneler çıkarken şey yapıyor.
Bu nehir de şey. Nehir de mesela çok geldiğinde, dalga da geldiğinde şey yapıyor diyor.
Ha.
Muhtemelen.
Yani insanoğlu yine bir doğa katliamı yapıyor.
Evet. Baksana ne yani nereye?
Evet.
Kurma oraya evini.
Ya bu buradaki sahiller acaba dolu oluyor mu şeyde yazın? Meral?
Dolar hocam.
Neyi hocam?
Buradaki sahiller oluyor mu?
Mesela bu taraf sahiller var ya.
Şura mesela. Şura karşısı.
Dolar.
Yüzme için.
Buraya yüzmek için gelenler oluyor ya. Buradaki sahillerin tamamında oluyor. Ama genelde burayı eee, buranın deniz yani denizi koktuğu için
Balıkçılar mı?
Çünkü dereye bağlı.
çok fazla ge- gelen olmuyor.
Yok o tarafı diyorum.
Nehir.
Tabii hocam oluyor oralarda.
Nehir mi dere mi? Nehir ya.
Ve limanla birlikte işte zaten Yenimahalle limanın içerisinde ya.
Aynı şey değil.
Hı.
İşte balıklarla birlikte, gölle birlikte birleşiyor.
O peki bir fabrika varmıştı ya, akşam seninle çıkmıştık, hatırlıyor musun orayı?
O bu tarafta. Bak şu şuranın olduğu yerde. Şu kısımda olması lazım.
O dalga kıran taşların olduğu yer değil değil mi? Daha ilerisinde o.
Oraya biraz daha ileride geçince.
Ha.
Oraya da geçiyor.
Ora liman mı?
Liman. Yenimahalle limana bağlı böyle biliyor bildiğim kadarıyla yani öyle söylüyorlar.
Yani İstanbul'da insanlar mesela yüzmek için şeye gidiyor ya sağa sola işte Silivri'ye bilmem ne.
Ama giriliyor yani burada da.
Ulan oraya gidene kadar buraya gel aynı yol zaten.
Değil mi? İki saat.
Yani.
Daha temiz yani.
Ama öyle deme abi. Beylikdüzü'nde Gül, Gülpınar mıydı?
Hı.
Gülpınar diye bir yer var.
Tamam.
Biliyor musun orayı?
Biliyorum.
Ben orada bir kere denize girdim. Bizim dibinde yazlık var. Ege Denizi'nden daha güzeldi. Ya benim şansım öyleydi.
Gel.
Temmuz ayında girdik orada.
Ne kadar olmuş öyle?
Ama kaçtı? iki bin on dörtte mi? iki bin on, iki bin on beş.
Karadeniz ama burası kolay kolay ısınmıyor.
Ha o da var.
Evet, o da var.
Bir de Marmara'yla çok farklı.
Ama ısındığı zaman da çok güzel oluyor.
Bence buranın şeyi Ağustos ya.
Mesela ben Bodrum'un denizini sevmiyorum.
Yok artık. Temmuz'da Haziran'ı Haziran'dayız ama İstanbul'da böyle.
Ama aylar birazcık kaydı ya. Haziran'dayız, hava soğuk hala.
Yani burası için değil o. Yani Şile, İstanbul, Ava, diğer taraf. Yani İstanbul'un içerisindeki yakın olan her yer şu an böyle. Sinop'u soruyorum. Sinop'ta da aynı.
O kayıtta mı?
Evet.
Neden?
Sohbetimizi kaydediyorum.
Aha.
Aha.
Kafası yani.
Aha kafası yani.
Bana da su koysana.
Maral'ın kendi kayıtı da var. Onu da, onu da
O ondan daha önemli bir oyunculuk
Aa şarj.
dahil ediyor.
hocam.
Şarj takabiliyor muyuz orada ya?
Al tak yani. Aa, benim sana olmuyor.
Benim kendi şarj aletim var.
Onu ver taksınlar. Burada var mı bilmiyorum.
Hocam bunu da takar mısın?
Aa, orada yer var mı?
Ha, var.
Kaç buna şarjı? Oo kapanmak üzere.
Orada da var.
Yüzde beş.
Yanında mı şarj?
Yanımda. Olması lazım yanımda. Ya bunu Apo yaptıracaktım, yaptıramadım hala. Buyur abi.
Longoz'un orada yemek var mı?
Nerede?
Longoz'da.
Longoz'un orada çok güzel şeyler yok. Maden Deresi'ne geçersek belki orada mangallık bir şeyler. Ya da ne bileyim. Acıktın mı sen?
Yo.
Ben mi çok acıkmadım?
Ben kahvaltıyı güzel yaptım.
Biz kahvaltıyı aynen. Ben de güzel yaptım.
Şansı yemedi ama.
Cansu hiçbir şey yemedi aynen. O şu an normal yani.
Ama işte baba bu sana deyince aha. Burada kardeşim çıkıp inince maske soruyor.
Benim maskem yırtıldı bile ya.
Maske yok. Gelirken takam.
Ha?
Böyle sen fotoğraf atıyor bak. Sabah erken at.
Evet.